Selamünaleyküm Fatih abi, hoş geldin. Nasılsın abi, iyisindir inşallah.
Aleykümselam. Siz de hoş geldiniz.
Evet abi, yanımızda iki tane Honda var. İkisi de kime ait abi?
Evet. Mikail Eroğlu'nun yapımına ait bu iki araçta.
Evet abi.
Bütün emekleri onda.
Evet abi.
Bu araca yaklaşık 26-27 bin lira para harcandı.
26-27 bin lira.
Evet.
Abi biraz bize 26-27 bin liradan bahsedeyim mesela ses sisteminden.
Bu araçta 3 tane amfi var.
Evet.
2 tanesi gözüküyor, bir tanesi arkada.
Soundmax'in amfileri.
Eski seri L5 var. 2 tane büyük kafa kompresör. Araçta 4 bağımsız Air dans modülü. Mobas 12 tane midrange takımı var bu araçta.
Evet abi.
İçerisinde de aynı şekilde 2 tane Cadence'nin dikdörtgen Cadence'in tweeter var.
Cadence'in tweeter'ı var. Toplam ne kadar gitti ses sistemine abi?
Sade ses sistemine bu araçta 12.000 lira gitti.
12.000 lira.
Evet, arka tasarımı, ondan sonra L5 eski seriyi bulmak çok önem arz ediyor.
Pan Risotto. Evet.
Ondan sonra 3 tane amfi.
Evet.
Ayrıyeten bu aracı 2 tane akü çalıştırıyor. Aynı şekilde eski seri, bunda eski seri kullanıldı.
Tape olarak da sanırım eski seri Pioneer var. Nerede yapıldı abi ses sistemi?
Ses sistemi OSM Sound.
Osmaniye'de OSM Sound'da yapıldı.
Evet, Murat abim, Osman abim, sonsuz teşekkürler. İki aracımızın ikisi de orada yapıldı.
Biraz da diğer aracın ses sisteminden bahsedelim abi.
Bu araç FD6 kasa. Bu araca yaklaşık 30 bin lira gitti. 30 bin liranın da üzeri vardır, altı yoktur. Yani bu kesin. Bu araçta da aynı şekilde 12 tane midrange takımı, Rocheville'in çift kafa kompresör, L7 Cadence'nin 2 tane amfi, komple body kit takımı, kompresörler, 4 bağımsız air, arka düzenek.
Evet. Bildiğim kadarıyla içeriden de Air'i kontrol edebiliyoruz.
Aynen içeriden air'i kontrol edebiliyoruz.
Kumandası falan var. Air'ler nerede yapılmıştı abi?
Adana Doğan İş, sonsuz teşekkürler onlara da.
Peki abi Air'lerden memnun musunuz? Var mı bir sorunu?
Air'lerden memnunuz, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Araçlarımızı hep oraya götürdük.
Başka peki bu araçta yapılan bir şey var mı?
Bunun air'i özel yapım, dediğim gibi büyük kafa. Mesela hava basıncı, atıyorum diğer araç 10 saniyede tüpü dolduruyorsa bu 5 saniyede dolduruyor.
Evet. Duruyor.
Daha güçlü doldurma kapasitesi. Ayrıca körüklerdeki sağlamlık. Mesela bazı insanlar evet korkarlar, işte air'li araçta surat yapmak biraz sıkıntı falan gibi yaşarlar.
Katlı körük var. Evet.
Ama öyle bir şey yok. Bunda farklı bir körük var bu araçta. Bu aracı aldığımızda hiçbir şekilde hiçbir şey üzerinde yoktu. Full orijinalde, fabrikadan çıktığı gibiydi. Her şeyi Mikail Eroğlu tarafından tasarlandı ve yapıldı.
O zaman biraz da FD6'dan bahsedelim abi. Bunun paketi nedir?
Bu da aynı şekilde en dolu paketi.
Kaç model?
2011 model.
Makyajlı kasa.
Makyajlı kasa. Bu araca da aldığımızda yine aynı şekilde boştu.
Doldurduk.
Fabrikadan çıktığı gibiydi.
Air takıldı, ses sistemi 10.1 inç ekran takıldı.
Double ekran var. Abi neden Honda'yı tercih ettiniz peki? Yani bir sürü marka var işte BMW olsun, Ford olsun, Fiat olsun yani birçok marka varken.
Honda'yı deparı yüzünden, daha kendini toparlaması yüzünden, VTEC açma olayı, Dodge motor olma olayı, bu yüzden tercih ettik.
VTEC açma olayı. Evet.
Bir de modifiyenin yakıştığı araç diye düşünüyorum.
Yani aksesuar çok.
Tabii diğer araçlara da yakışıyor ama bunda Honda'da farklı bir şey.
Honda ayrı bir şey yani.
Aracın gitmesi, yola oturması, bu yüzden Honda'yı biz tercih ettik.
Evet.
Genelde de hep Honda. Bizde hep Honda yani.
Yani. Peki abi Honda'ya mesela jant atıyorlar. Daha fazla aksesuar ekliyorlar. Siz neden onlar yapmadınız?
Biz jant takmadık. Bu yüzden nasıl diyeyim sana, günlük hayatta da biniyoruz buna.
Evet.
Sadece lastiği incelttik.
Evet.
Jantı orijinal. İstediğimiz ebata düşsün diye, yola sağlam otursun diye jantı değiştirmedik.
Hı hı.
Mesela buna 17 inç, 18 inç jantlar takıyorlar.
Evet. Ya o zaman oturması biraz daha zor oluyor.
Aracı yoruyor.
Yoruyor.
Yorduğu için biz bu yüzden zaten yeterince aksesuar bayağı bir şey yaptık.
Aynen. Evet yani ses sistemi falan filan dolu dolu.
Aynen. Hani tekrardan da aracı yormanın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Doğru diyorsun abi.
Evet.
Araç sahibi ne iş yapıyor? Yani böyle güzel işler yapmış. Modifiyeci mi, aksesuar dükkanı falan mı var?
Araç sahibi Mikail Eroğlu. Daha yeni de söylemiştim.
Evet. Hı hı.
Büfe sahibi.
Büfe sahibi.
Evet.
O da sanırım bayağı seviyor modifiyeyi.
Aynen bayağı beni aşılayan da o kişi. Ben sana aynen yani Honda'ya aşılayan, beni Honda'ya aşılayan o kişi.
Evet, modifiye aşkını. Evet.
Normalde ben Toyota kullanan bir adamdım. Ama Honda olunca beni o aşıladı. İlk bir tane VTEC kasamız vardı. 2006, o da full kasasıydı.
Hı hı.
Oradan beni aşıladı. Yani şöyle söyleyeyim. Osmaniye'de arka bağ iptalini sevdiren tek adam.
Araçta gördüğüm kadarıyla egzoz uçları var. Bunlar sahte mi yoksa Varex var mı araçta?
İkisinde de Varex var. Aynı şekilde aynen kumandalı sistem.
Kumandalı sistem.
O da Ramazan abiye ait. Bir kez takıldı.
Evet.
Olmadı. Hani biz çok cırtlak ses istemiyoruz. Tok olsun. Böyle boğazdan gelsin.
Evet. Hı hı.
Arabanın ciğerinden gelsin. İkinci takıldı araca, yine olmadı. En son adam tuttu kendi aracının üzerindekini buna taktı. Öyle bir egzoz yakaladık yani.
Buradan son kez söylemek istediğim bir şey var. Emeği geçen bütün ustalarıma teşekkür ederim. Doğan İş, Air yapımında, OSM Sound ses sistemi tasarımında.
Air yapımında. Evet.
Ondan sonra Ergün Oto Elektrik, aracın elektrikleriyle ilgilenen arkadaşımız da çok teşekkür ederim. Kartunik Mehmet abi, ona çok teşekkür ederiz. Egzozcu Ramazan, egzozlarımızda, onlara çok teşekkür ederiz. Hayırlı işlerini diliyorum. Bu güzel günü de bize yaşattığınız için size, takipçilerimize çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Çok sağ olun, iyi ki varsınız.
Bu videoyu izleyen arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla.